Düzce'deki Konuralp Antik Kenti taşıdığı tarihi izlerle Batı Karadeniz'in Efes'i olarak adlandırılıyor. beş yıldır e, hızlanan kazılarda ulaşılan eserler ve antik tiyatro Konuralp Antik Kenti'ni turizm açısından çekim merkezine dönüştürüyor.
Kazıldıkça tarih fışkırıyor. Konuralp Antik Kenti bu yönüyle Düzce'deki Efes olarak adlandırılıyor. Müze Müdürlüğü'nün başkanlığında Düzce Belediyesi'nin desteğiyle sürdürülen kazılarda antik tiyatronun büyük bölümü gün yüzüne çıkarıldı.
Tiyatro burada enteresan bir şekilde hem Helen hem de Roma mimarisinin harmanlandığı bir tiyatro planı diyebiliriz. Bu anlamda örneği var ama çok yok. Üç katlı büyük bir tiyatro burası.
Beş yılda hızlanan kazılarda ortaya çıkarılan tarihi zenginlik bölgeyi turizm destinasyonu haline getiriyor.
Düzce'deki Konuralp Antik Kenti iki bin yıl öncesinde dayanan bir tarihe sahip. Batı Karadeniz'in en önemli tarihi bulgularından bir tanesi kazı çalışmaları devam ediyor ve iki bin yirmi beş yılında gelen turist sayısının bu bölgeye yüz bin üzerine çıkması bekleniyor.
Sahne binasının önünde bir kilise yapısı tespit ettik. Yine sahne binasının köşesinde sahne binasını yaptıran Romalı bir hayırsever kişinin heykelini bulduk. Ayrıca tiyatroya ait biletler bulduk ki bunlar çok benzersiz örnekler.
Antik tiyatronun restorasyonu için de proje hazırlanıyor.